Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 2018 Honda Civic FC5 dizel aracımızın periyodik bakımını yapacağız. Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi ve yağını değiştireceğiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce gerekli malzemeleri söyleyeyim. <clears throat> Bir tane aracınız kaldırmak için kriko, bijon sökmek için anahtar, tapanız 17 ya yıldız ya da lokmanız olması gerekiyor. Yağ filtresini de sökmek için ya bu şekilde ya da şöyle bir kase şeklinde anahtarlar var. Ondan olması gerekiyor. Bunların hiçbiri yoksa da yıldız tornavida işinizi görecek. Nasıl görecek bunu videoda anlatacağım. Sağa sola birazcık yağ bulaşacağı için ben gaz yağı kullandım. Siz balata spreyi vesaire temizleyici kullanabilirsiniz. Bu da gerekli. Bir tane de bez olsa iyi olur. Arkadaşlar öncelikle karter muhafazamızı sökeceğiz. Bu FC5'lerde çok basit bir şekilde sökülüyor. Yani şöyle ok yönü var. Buradan bir tornavida taktırıp 45 derece döndürünce 1, şöyle göstereyim, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bunlardan var. 2 tane de şöyle civata var. Yıldız uçlu. Onlar da şurada. Bunları sökünce rahatlıkla bu parça geliyor. Hafif bir saç. Evet, şimdi karter tapamızı sökeceğiz. Tapayı sökmeden önce yağ filtresi şöyle sağ tekerleğin, evet, şu kısmında kalıyor. Şöyle şurada görünüyor. Evet, o yüzden şu tekerleği yerinden sökersek işimiz daha rahat olacak. O yüzden biraz indirip şunları gevşeteceğim, sökeceğim. Evet arkadaşlar, yağ filtremiz burada. Şimdi işimi garantiye almak istiyorum. Yeri biraz zor. Şöyle bir yağ sökme aparatım var. Eğer bu sizde yoksa şöyle herhangi ucu sivri olan bir tornavidayla şuradan buradan delip şu arkadan çıkartıp şu şekilde 3-4 tane delik açıp, yani delik açmak da şöyle şuraya koyup çekiçle vuruyoruz alttan, deliniyor. Şu şekilde açıyoruz. Şimdi ben bunu da deneyeceğim. Olmazsa delerek yapacağım. Şimdi bunu yerleştiriyorum.
Evet. Tamam. Şimdi insaflıca sıkılmış bu. Hayvan gibi sıkılmamış. O yüzden şu aparatla gördüğünüz gibi gayet de kısa bir ucu var. Ben bunu sökebileceğim. Şimdi alttaki karter tapasını 17 yıldızla sökeceğim. Olmazsa lokmayla, yani gücü yetmezse bunun lokmayla sökeceğim. Şimdi ona bakalım. Evet. Tapamız burada. Şöyle kamera görürsün. Evet. Şimdi arkadaşlar bilerek yağ kapağını açmadım. Haldır haldır akmasını istemiyorum. Önce bir açacağım. Sonra altına şişemi koyacağım. Sonra üstteki yağ kapağını açacağım. Evet. Tapamız da gayet iyi sıkılmış. O yüzden açılabiliyor. Yüksek torkta sıkılsaydı hem tapaya zarar verecekti. Bu sayede yağ kaçağı olacaktı burada. Tapanın kenarında herhangi bir yağ kaçağı yok. Hem de rahatlıkla sökebileceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi yağ filtremi tamamen sökeceğim. Evet, buradan da bir miktar yağ akacak. O yüzden ne yapalım? Şöyle çekelim.
Bu arada ilk kez bu aracın yağını değiştiriyorum. O yüzden bu konuda acemiyim. Evet, bu arabada hava filtresi değiştirmek inanılmaz kolay. Şimdi şurada bir tane tırnak var. Bir tane de hemen diğer köşesinde var. Bu tırnağı şöyle bastırdım, açıldı. Diğerine de bastırdım, açıldı. Şu şekilde biraz da kendime çektirerek kaldırıyorum. Bu kadar yeter. Evet, çok sarsmadan. Evet, bunu aldım. Şöyle. Evet, çok da kirlenmemiş, güzel. Evet. Şimdi yeni aldığım filtreyi aynı şekilde içine bakıyorum. Hava kutum tertemiz, herhangi bir sıkıntı yok. O yüzden yani buraları da çok sarsarsam buradaki toz içeri girer. Bu da istenmedik bir şey. Evet, bunu da dikkatli bir şekilde yerine oturtuyorum. Evet, o da zaten yerini hemen buldu. Evet. Evet, birkaç sağa sol yaptıktan sonra yerine oturdu. Tırnakları da şöyle ittiriyorum. Tık kapandı, tık kapandı. Hava filtresi değişimi bu kadar. Arkadaşlar işlem neredeyse bitti. Aşağı yukarı 15 dakika kadar sürüyor. Ben aracın kullanım kılavuzunu okudum. ACA, C2 veya C3 olan yağlardan kullanabilirsiniz yazıyordu. 0.30 veya 5.30 olabilir. Ben 5.30 tercih ettim. Motul'ün 8100 X-Clean F modelini. Bakın burada da evet şöyle C2, C3 yazıyor. ACA, C2, C3. Evet, bu ibare olursa bu araca daha uygun olduğu söyleniyor. Şimdi yağ açacağız. Evet. Şimdi yağ filtremizi şu o-ring kısmına birazcık yağ süreceğiz ki araç ısınıp soğuduğunda tekrardan oradan bir yağ kaçağı meydana gelmesin diye. Yani içine yağ doldurmaya gerek yok. Yağ dolduranlar da var ama bu kadar küçük bir filtre için içine yağ dolmanıza gerek yok. Zaten 200 milim falan en fazla yağ alır. Evet, şöyle yağladıktan sonra yağ filtremizin haznesini de güzelce temizliyoruz. Sonra bunu takacağız.
Evet, şu özellikle şu contanın geleceği yeri güzelce temizledik. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Halledebildim hocam.
He, bunu aldım ya.
Olmadı mı bu?
Çok zorlandım. Herhalde de, yani şu kadar kaldırdı. Bilemedim yani sonrasını. Sonra Adem amcadan bunu istedim, onu verdim.
<laughs> Tamam. Ya bunun bir bilyasının biri kırıldı.
Aynen.
Zorluyor işte.
Demiri yiyor böyle. Şey yaparken demir yeniyor.
Aynen. O yüzden hani şüphede kaldım. Belki işine yarar diye.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın. Evet, şöyle temizledikten sonra şöyle güzelce yuvasına oturtacağım. Evet, rahatça geçti. Evet. Şöyle elimle sıkabildiğim kadar sıkıyorum. Evet, bunu elle sıkmak yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Alet kullanmayacağım. Evet. Evet, Allah'ın izniyle bu bir daha kaçırmaz diye tahmin ediyorum. Şimdi alt tapayı da takacağım. Sonra yağ dolumuna geçeceğiz. Evet, şimdi tapamı güzelce temizledim gaz yağıyla. Evet, burası sabaha kadar damlar. Evet, o yüzden 20 dakika falan bekledik herhalde. Tapayı yerine şöyle elimle yerleştiriyorum. Tabii bu tapayı değiştirsek güzel olurdu. Bir dahakine inşallah. Şimdi yağ gelen yerlere şöyle gaz yağıyla temizlik yapacağım. Evet, gaz yağı zaten çok ucuz bir şey. Gayet de güzel yağ söküyor. Temizlik yapıyor. Hatta yapmışken şuraları falan da tertemiz çıksın. Evet, temizlememin sebebi birazdan kontrol edeceğim. Yağ kaçağı var mı yok mu diye. Evet, o yüzden tertemiz olsun. Hem yağ kalırsa şu egzoz çok ısındığında, yani araba çalıştığında buradaki yağ yanacağı için kötü bir koku verebilir arabaya.
Evet. Temizledim. Evet, şimdi yağımı dolduracağım. Şöyle bir şey kestim, koydum. Evet. Yağımız 5 litre. Aşağı yukarı 4,5 litresini koyacağım. Bundan sonrasını işte çubuktan kontrol ederek doldurmaya devam edeceğim. Bu arada uzun süre araştırdım. Motor yıkama gerekli mi? Yararı var mı, zararı var mı diye. En sonunda zararı olduğuna kanaat getirdim. O yüzden motor yıkama yapmıyorum. Bazı ustalar tamamını koyuyor yani. İşte 3.2 litre alan araca 4 litre, 4.5 alana 5 litre koyuyorlar. Yağın fazlasını araba atar, sıkıntı olmaz diyorlar. İşin doğrusu hiç de öyle değil. Yani düz mantıkla düşünelim. Şimdi bu çubuklara fabrika minimum maksimum çizgisi koymuş. Yani alt limiti ve üst limitini belirlemiş. Ya bunu tasarlayan mühendisler bu çizgileri koymuşsa, yani herhangi bir sanayideki ustanın lafını dinlemek çok da doğru olmayacağını düşünüyorum. O yüzden motorunuzun ne kadar yağ aldığını bilin ve ona göre koydurun. Yani en güzel aslında kendiniz yapmanızla, yapamazsanız mecbur. Evet, şu anda tamam gibi gösteriyor. Tabi arabayı çalıştıracağım. Yağ filtresine biraz dolacak. Birazcık da işte bir dönsün bakalım motor. Motorun içinde yağ. Ondan sonra birkaç saat sonra tekrardan kontrol edeceğim. Fazlasını, eksiğini. Fazlasını ayarlamak biraz zor da eksiğini o şekilde ayarlayacağım. Şimdi arabayı çalıştırıp kontrol edeceğim. Herhangi bir yağ kaçağı var mı? Evet, motoru çalıştırdım birkaç dakika. Kontrollerimi sağladım. Herhangi bir yağ filtresinden veya tapadan kaçak yok. O yüzden aracı geri toplayacağım. Evet arkadaşlar, aracımızın yağ bakımını tamamladık. Kafanıza takılan bir şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.